Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallahu yef'alu ma yurid. Allahümme entallahu la ilahe illa entel ganiyyu ve nahnul fukara.
Amin.
Allahümme enzil aleyna'l gayse ve'c'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ila hin. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mine's semai tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten
Ya devrildi.
Varzuqna ve ente hayrur razikin. Allahümme esqina gaysen muğisen meri'en nafi'an gayra darrin acilen gayra acilin.
Amin.
Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina.
Amin.
Allahümme eğisna, Allahümme eğisna, Allahümme eğisna.
Amin.
Allahümme esqi ibadeke ve behaimake ve enşur rahmeteke ve ehyi beledekel meyyite ya Rabbel alemin.
Amin.
Ya İlahel alemin, ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan. Ya İlahi, sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı olan. Ya İlahi, bizler senin aciz kullarınız. Affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık.
Dede amin desene lan.
Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi.
Yaşlıların duası geç, amin dedi.
Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz. Affeyle Allah'ım. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle Allah'ım.
Amin.
Topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini Allah'ım. Ya Rabbi, bize gökten öyle bir sofra indir ki, ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır. Zira rızık verenlerin en hayırlısı sensin. Ya Rabbi, bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle. Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle.
Amin.
Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi. Her türlü afetten ve zarardan bizleri ve mahsullerimizi koru ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ikram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama pir-i faniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine, bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden yağmurunu esirgeme Allah'ım. Ya ilahi, bağışlayan sensin. Bizler günahkar kullarınız. Boynumuz bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz. Bizleri affeyle Allah'ım.
Ya Rabbi, sen bize dua etmemizi emrettin, kabul edeceğini vaat ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz, niyazda bulunuyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle.
Amin.
El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır. Bizlere sabır ve metanet ihsan eyle Allah'ım. İnsanlığın sıhhat ve selameti için çalışan kullarını muvaffak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Şafi ismi celilinle hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmurunu lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duaların kabul olunduğu, geri çevrilmediği şu mübarek cuma vaktinde yaptığımız duaları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, başta Gazze'li kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinde zulme uğrayan kardeşlerimiz var. Şu mübarek vakit hürmetine sen onlara yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, o kardeşlerimize sabırlar ihsan eyle. O kardeşlerimize zaferler nasip eyle. Onlara zulmedenleri Kahhar ismi şerifinle kahreyle, perişan eyle ya Rabbi. Bizleri de o kardeşlerimize maddi ve manevi olarak destek olan kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, huzuru mahşerde, büyük hesap gününde, alnımız ak bir şekilde, Ya Rabbi, dünya hayatındayken kardeşlerimiz zulme uğradı. Bizler de buna karşı elimizden gelen desteği en iyisini yaptık Allah'ım diyecek olan kullarından eyle bizleri.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler nasip eyle. Bizleri her türlü kötülükten, hastalıktan, musibetten, selden, depremden, yangından ve diğer afatlardan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul olanlardan eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.